Bugün ne etiket challenge yapıyoruz.
Efsane geri döndü. Etiket Tofaş gir oyuna, etikette alemi.
Devam. Şimdi şöyle başlat dediğimde arabayı nasıl yapacağız?
Etiket Tofaş drifte gel. Toz duman oldu sokak, selam ver. Doğan Şahin hepsi sahada.
Adalara.
Oyuna gir, efsane burada. Modifiye garaj neon yanıyor.
Bu ne?
Kaput aç, kalp bile hızlanıyor. Yükle oyunu beleş bro. Etiket Tofaş en kral şu. Bursa'dan Tokyo'ya kadar stil bizde. Retro ruh turbo bizde.
Max oyuncu.
Etiket Tofaş'la sokak bizim.
Onu yaparsak
Patron Play Digital en havalı isim.
tamam arkadaşlar, şimdi şifre bir iki üç dört olsun. Sağ sağ ya sağ.
Efsane geri döndü.
Şimdi araba nasıl olacak onu anlayamadım. Araba yok. Bunda mı araba oluyor?
Tofaş drift gel. Toz duman oldu sokak, selam ver.
Oldu.
Doğan Şahin oyuna gir efsane.
Devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam. Arabayı çalıştırdık. Kemerimi taktık. Şunu ayarladım. Şimdi bekleyin, geliyorum. İki dakika. Geldim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Başladık. Bende araba yok ya. Arkadaşımda vardı. Bilmiyorum. Dün arkadaşlar Tofaş ettim. Etiket Tofaş. Ne etiket Tofaş işte. Bilmiyorum oradan tam. Sonra arkadaşlar doğru gün bir araba süreceğim. Şöyle dönelim. Buradan gidelim. Yatalım. Tamam arkadaşlar. Şöyle kanalıma abone olun. Like atın arkadaşlar. Bildirimleri de açın.
Arkadaşlar hasta hasta ben de video çekiyorum. Hasta hasta video çekiyorum arkadaşlar. Şöyle dönelim. Döndük. Devam. Şimdi buradan böyle döndük. Of, döndüm. Tamam. Buradan dönelim. Bu oyun hala şeydi mi acaba beta? Bilmiyorum ki. Ben tekim oyunda. Arkadaşımda bir sürü şey vardı. A- arabalar vardı. Allah. Tamam yavaşlayalım. Tofaşla hızlanıyoruz ya. Tofaş hızlanır la. Devam arkadaşlar. Yavaşla yavaşla. Tamam arkadaşlar. İçinden geçiyorum şeyin. Üçe attım. Dönsene etiket Tofaş işte Tofaş diyorum. Etiket Tofaş diyorum ya. Dönsene Tofaş. Dön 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 dön. Allahu Ekber. Tamam tamam. Allah. Ne düştük. Yine aynısı oluyor bak dünkü gibi. Dönüyoruz. Benim ben dönüşümü ya Allah. Tamam döndük. Tamam arkadaşlar. Devam. Devam arkadaşlar.
Nereye gidiyorum arkadaşlar ya? Şöyle buradan ya. Üf. Nereye girdik? Tamam devam. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Uf, tamam. Arkadaşlar elli abone yapalım. üç abone gelirse bunun serisi devam edecek. Dönmüyor. Tamam tamam tamam. Tamam, çok iyi döndük. Çok iyi gittik ilk başta. Sonradan toparlayamadım. Oo Allah. Çıkıyor oradan. Dur, dur, dur. Evren bu, bu videoyu gör. Bak. Ben de araba olmuyor. Sen, sen nasıl onu ayarlıyorsun? Onu anlayamadım. Evren arkadaşım. Bunu nasıl ayarlıyorsun? Ben ay- ayarlayamadım. Sadece o da oluşturdum. Ben de hala bu da beta. Evren beni iz, iz, izlersen eğer. Hala beta mı acaba? Bilmiyorum ki. Ben gaza basıyorum. Yavaş yavaş buradan gideceğim ben. Yavaşla yavaşla, tamam. Tamam. İkiyle gideceğim burada. Buradan ikiyle gidilir. Tofaş buralara çıkmaz la. Çıktı valla. Çıkar çıkar çıkardı. Ne çıktım be ben de. İyi sürüyorum ya araba. Bozdular arabaya. Ne oluyor araba? Nereye geldi çıktı da. Devam ediyor.
Çok iyi döndüm, çok iyi döndüm. Lan lan araba gitmiyor. Gaza basıyorum vallahi bak. Dur lan. Emre freni indir. Dur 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 yanlış yaptık dur. Döndür, geri gel geri gel geri gel. Ne oldu oğlum orada ya? Araba orada bizi bekliyor. Gerçek hayatta var ya. Çok kötü olur. Tamam. Oğlum araba niye nereye düşüyor? Allah bak. Çıkmıyor araba. Dur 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 dur. Buradan birle çıkacağım. Ya da üç. Üç çıkar mı? Of. Hadi. Hakaret. Çıktık çıktık tamam. Çıktık. Yukarı. Şimdi buraya gelmekle ne yaptım oğlum ben? Arkadaşlar. Çok iyi değil miyim? Arkadaşlar. Videoya abone olun, like atın, bildirimleri açın. Uf, ne araba be, çok güzel. Tamam, devam edelim yolumuza. Arkadaşlar Evren sekiz dakika falan çekiyor videoyu. Ben en azından yirmi dakika on dakika çekiyorum. Ulan ben nereye girdim? Çıkalım buradan, tamam. Buradan gideceğim. Çok hızlı gidiyor. Oo, burada yokuş var. Tamam. Gideceğim. Uf, korktum. Gidersen var ya. Gitsem mi lan? Yok ya. Yavaş buradan yavaş geçelim. O çok sıkıntı burası. Hiç gazı falan basmıyorum. Bak araba kendisi hızlanıyor. Ay. Tamam tamam devam. Bu nasıl bir yokuşa bak. Oyunun azizliği bu galiba. Buradan dönelim, döndür döndür. Tamam. Of, tam şimdi kaldım. Şuraya gideceğim ben. Burada ben nasıl çıkacağım, bir şarja bakayım. sekiz kalmış şarj. Yavaş yavaş, Allah'ım ya kaldık.
Arkadaşlar burada arkadaşlar videoya abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Ben gider. Videoyu beğenin. Abone olun. Like atın. Devam edelim. Tamam. Arkadaşlar bu oyunu indirmeniz için N yani N E yazıyorsunuz, o W var. Etiket. Bitti. Sonra çıkıyor zaten oyun. Oyun şeyinde bir şey vardı. Unuttum onu. Bak burada şey vardı bu ilerisinde. Yapılmamış yol vardı. Yo devam ediyor lan. Ama vardı. Ey, yokmuş la ama ileride vardır ya. Başlayalım, boş. Bakın arkadaşlar. Bu yol yapıldı değil. Evren bu sende böyle mi? Bu yol yapıldı değil. Karışım mı bilmiyorum ki ya. Ben bir işimi yaptırdık. Ne bastım gaza arkadaşlar. Çok iyi sürdüm. Üçe attım hatta. Dönme yol vardı ama yavaşla yavaşla. İki de kalsın araba yavaşla. Çok da yavaşlamayalım be. Döndür arabayı ustam. Devam. Devam arkadaşlar. Geçtik. Mük. Verdim neyse. Araba kaydı lan. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Böyleydi oyun. Oyun bayağı güzel, ben beğendim. Gayet güzel bir oyun yapmışlar. Ben çok beğendim şahsen. Araba da çok güzel. Şöyle.
Böyle işte, işte böyle. Şöyle. Görüşürüz. Abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Hoşçakalın.